Wiya dibêjin. Dert çi ye? Dibêjin bira H D P bi kurtasî Kurd û xelkê demokrat tune bin. Em ê wan îdare bikin, bira wana li paş me ji aşê me re avê bikişînin. Lê me got çi? Me got çi îro daxuyanekî we heye, hûn didin daxuyandinê. Hûn dibêjin na. Em ji aşê we re avê nakişînin, em ê bikişînin aşê xwe.
Xwedê çend rojê din wê li vê derê jî ala azadiyê li ba bibe. Ez bawer dikim. Her tiştê we xweş, belê tiştekî we nexweşî heye ez wê jî bêjim. Hûn dizanin partiya me, şoreşa me, şoreşa jina ye. De, di rêveberiyê de nîvê hevalên me jin in, sedî pêncî, sedî pêncî jî mêr in. Belê we hevalê me jin nanîne we li malê hiştine, ez vêya we rexne dikim, eleştirmiş dikim. <laughs> Û çanda Kurdan hatiye meşandin, bi destê dayikên me, bi destê hevalên jin me her tiştê xwe parastiye heta îro. Hevalên jin hinek hatin bila cî bidin wan, hevalên mêr rabin cî bidin jinan. Li Kurdistanê hûn dizanin ser navê Partiya Aştî û Demokrasiyê B D P, Partiya Aştî û Demokrasiyê em li bîst û du bajaran dikevin hilbijartinê û li Rojavayê Tirkiyê İzmir, İstanbul, em bêjin Adana, Konya û Ankara wekî din Karadeniz, Behra Reş, li Trakya, li pêncî û heft bajaran jî em ser navê H D P, Halkların Demokratik Partisi, Partiya Gelan ya Demokratik, em dikevin hilbijartinê. Ê xelkê partiyek wan heye, em du partiyê me hene. Ji ber wê ye. Hevalno li Kurdistanê em dibêjin çi bi hev re xwediyê Kurdistanê ne. Ermen, Süryan, Ereb, Türkmen, Kurd, Alevi, Êzdanî, Yahudi, Musevi, File, çi bawerî hebin. Hemî bi hev re li ser wê axê ku dijîn, birayê hevdû ne û xwediyê wî welatî ne. Em wek Tirkan nabêjin Kürdistan Kürtlerindir. Kürdistan, Kürdistan'da yaşayan herkesindir.
Li Rojavayê Tirkiye jî ne tenê Kurd, demokrasîxwazên Tirkiye, rewşenbîr, aydın, entelektüel, rojnamevan, hunermend, sanatçı, partiyên siyasî yên çepgir, sosyalîst, komünîst, demokrat, liberal, çi kesên ku li Tirkiye ji vê sîstemê, ji vê pergalê aciz in, çi kesên ku di bin zext û zora vê dewleta dagirkera xwînmij de ne, hemî me hêza xwe kiriye yek, bi îzna Xwedê me partiya xwe ya Halkların Demokratik Partisi ava kiriye. Yani me hemî hevdu hembêz kiriye û li her deverê ji partiyên din cudatir me di her ji bo her şaredariyê du hevalên xwe bona şaredariyê me derxistine pêş, yek jin yê din jî mêr. Heke jin li pêş be yê duyemîn mêr e, mêr li pêş be yê duyemîn jî jin e. Li dinyayê hêza demokratîkbûnê ya herî bilind li Swêdê ye, İsveç. Li İsveçê jî jin sedî çel û çar, çel û pênc tê temsîlkirin. Me demokrasiyek ji ya dinyayê herî pêşketîtir ya Swêdê demokrasiyeke pêşketîtir me bi îzna Xwedê ava kiriye. Me gotiye jin û mêr wek hev sedî pêncî, sedî pêncî, jin sedî pêncî mêr. Xwe û bajarê xwe bi destê xwe birêve bibin. Em dibêjin ji Kurdistanê re xweseriya demokratîk û ji Tirkiye jî re demokrasiyeke bê kêmasî, demokrasiyeke bi rêk û pêk. Xweseriya demokratîk çi ye? Li welatê xwe, li ser axa xwe em ê xwe bi xwe birêve bibin. Êdî wê ji Yozgatê, ji İzmirê, ji Muğla'yê, ji Edirne'yê walî ji me re neyê. Waliyê xwe em ê bi destê xwe hilbijêrin. Şaredarê xwe em ê bi destê xwe hilbijêrin. Emniyet amiri komiserê xwe em ê bi destê xwe hilbijêrin. Ew ê nikaribin zilm û zorê li me bikin. Em ê rêveberiya xwe bi destê xwe bikin. Perwerdehî, eğitima xwe em ê bi zimanê xwe bikin. Tabii ki her seçim çok önemli. Bu seçim de çok önemli. Yerelde iktidarların oluşacağı bir seçim süreci yaşıyoruz. Ama biz bizim açımızdan Kürtler ve demokrasi isteyen, Türkiye'de eksiksiz bir demokrasi isteyen bizim bileşenlerimiz, yoldaşlarımız, arkadaşlarımız, gerçek Müslümanlar, demokratlar, ilericiler, aydınlar, Kürtler. Bu birlik beraberliğimiz açısından önemi çok daha büyük. Biz diyoruz ki bu seçimlerde göstereceğimiz başarı, önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde biz kilit parti olacağız. Bizim istemediğimiz hiç kimse Cumhurbaşkanı olamayacak. Bizimle dayanışma göstermek zorundalar. Bizimle pazarlık yapmak zorundalar. Biz bu pazarlığı şahsımız adına parasal pazarlıktan söz etmiyoruz. Ya demokratik kanunları getireceksiniz, demokratikleşmeyi sağlayacaksınız, hak ve özgürlükler önündeki engelleri kaldıracaksınız veya biz sizle beraber olmayız. Mecburen hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri, yasal engelleri kaldıracaklar. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı seçimi çok önemli ve biz ona çok güçlü bir şekilde çıkmalıyız. Onun işareti de bu seçimlerde alacağımız oydur. Ondan sonra milletvekili seçimleri var. Türkiye'de biliyorsunuz baraj sistemi var. Dünyanın demokratik hiçbir ülkesinde olmayan yüzde on seçim barajı var. Bunu da açıkça söylüyorlar. Biz Kürtlerin parlamentoda temsil edilmesini engellemek için bu antidemokratik yasayı tutuyoruz diyorlar. Çok açık. Biz defalarca denedik. Partiyle seçimlere girdik. Bu baraj sistemini aşmak için. Oylarımızı çaldılar. Oylarımızı yok saydılar, iptal ettiler, barajı aşmamızı engellediler. Biz kalktık bu defa bağımsız adaylarla seçimlere girdik ve parlamentoda em bûn kelemê ber çavê wan, em bûn striyê ber çavê wan ve mala wan xera kiriye. Bu ne bizanibin. Yine kilit parti olacağız. Halkın iktidarının oluşması konusunda önce ana muhalefet partisi, siyasi olarak zaten şu anda biz ana muhalefet partisiyiz. Nitelik olarak biz ana muhalefet partisiyiz. Mecliste kendileri de söylüyorlardı. Bakanları da, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin, M H P'nin bakan milletvekilleri de bize söylüyorlardı. Size politikalarınızla beraber değiliz ama siz gerçekten ana muhalefet partisisiniz. Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda tabii özel görüşmelerimizde bunu söylüyorlar. Kürsüde söylemiyorlar. Kameralara söylemiyorlar. Siz olmasanız Türkiye'de demokrasi gelişmez diyorlar. Şimdi biz gerçekten demokrasinin gelişmesi açısından şu anda ana muhalefet partisiyiz. Ama oy oranı bakımından da önümüzdeki seçimde inşallah sayısal olarak da ana muhalefet partisi olacağız ve bu zulüm düzenini demokratikleştirme konusunda çabalarımızı daha güçlü bir şekilde ortaya koyacağız. Bir de söyledim bunu.
Kendi haklarımızı, demokratik haklarımızı kazanmak için biz bırakın verdiğimiz şehitleri, topraklarımızın yakılıp yıkılması, ormanlarımızın, köylerimizin boşaltılması, hepsini bir kenara bak. Biz bir milyon yıl hapis yattık. Bir gün, on gün, yüz gün, on ay, yirmi ay, otuz yıl, yirmi beş yıl yatan insanları toplasan biz bir milyon yıl hapis yatmışız. Kimsenin bize bir şey verdiği yok. Biz söke söke alıyoruz, özgürlüğümüzü de söke söke alacağız. Biz kimseden almayacağız bunu. Üniversite mezunları, doktor olacak, eczacı olacak, mühendis olacak, öğretmen olacak, avukat olacak, kaymakam, hakim olacak. Bizim burada kendi dilimizle konuşmamıza fırsat yaratacak kendi yaşamlarını veriyorlar. Biz insanca yaşamak, onurlu yaşamak için yaşamımızı vermek zorunda değiliz. Kürt gerillasının, Kürt gencinin yaşamını, bu konuda yaşamını ortaya koyması, ağır bedelini önlemenin yolu da bizim burada kendimize sahip çıkmamızdır. Onurumuza sahip çıkmamızla onların ölümünü, onların bunca ağır bedel ödeyerek, fedakarlık yaparak mücadeleyi sürdürmelerini sona erdirebiliriz. Onlar da gelirler, bizimle beraber demokratik mücadelenin içinde yer alırlar. Siyasetin içinde yer alırlar. Parti yöneticisi olurlar. Dağdan indireceğiz gerillamızı bizim gücümüzle. Cezaevlerini boşaltacağız. En başta Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ı çıkaracağız hapisten. Özgürleştireceğiz. Hadi be Emre. Haydi sen hayırlı be.
Demokratik mücadelenin bir tanesi olsun.
Gayet güzel.
Hayırlısı olsun. Vallahi.